Şimdi Ömer Madra'yı buraya davet ediyorum.
Merhaba herkes. Müthiş bir kalabalık, insanın gözleri doluyor. Gerçekten mutluluktan, bu karanlık ortamda mutluluktan gözlerim doluyor. En büyük sıkıntı şu, şair Haydar Ergülen'in kedileri ne olacak diye düşünmeden edemiyorum. Çünkü birçok dinleyici, destekçi arkadaşımız bugün bu sessizliğin kendi evin içinde bıraktığı korkunç boşluk duygusunu yansıttılar. En çok Haydar'ı hatırladım ben de. Çok eski bir dinleyicimiz ve evden çıkarken daima radyoyu açık bırakıyordu kediler dinlemeye devam etsin diye. En sıkıntılı dönem o. Ona da bir günaydın diyelim buradan ve şimdi ben size Açık Radyo'nun bu oldukça kısa olan açıklamasını okumak istiyorum izninizle. Yani Açık Radyo açık kalsın sloganıyla şöyle bir şey başlattık. Açık Radyo'nun karasal yayını bugün, yani 16 Ekim 2024 Perşembe günü saat 13 itibariyle kesildi tarafımızdan. Açık Radyo 29 yıl 11 aydır FM bandında, frequency modulation deniyor. Ayrıca 22 yıl 11 aydır da internet üzerinden Türkiye'ye ve dünyaya yayın yaptı. Bu niteliğiyle eşine dünyada da ender rastlanan köklü bir kurum olduğunu söyleyebiliriz. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun basın özgürlüğünü çiğneyerek verdiği lisans iptali kararından tam bir gün sonra İzmir basın kampında basın özgürlüğü ödülüne layık görülen ve böylelikle 29 yılda ulusal ve uluslararası alanda 69. ödülünü alan Açık Radyo bugüne dek tamamı gönüllü 1416 programcısıyla 1219 farklı program üretti ve yani bu haftalık programlar yapandan 1219 kişiden bahsediyoruz ve bu programlardan türetilen 29 kitap yayınladı. Her yıl bir kitap ve 30 yıl boyunca Türkiye'den ve dünyadan yaklaşık 26 bin düşünür, aktivist, yazar güzide konuk ağırladı. 26 binden bahsediyoruz. Yani Açık Radyo'nun bir şekilde sık sık dile getirmeye çalıştığımız gibi kamusal parklar, ormanlar gibi bir müşterek olduğunu tekrarlıyoruz ama bunu bir kez daha burada söylemekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Açık Radyo dendiğinde akla başka bir mecrada hak ettiğini bulamamış bir hüzünlü şarkı, radyo tiyatrosundan aklınıza kazınan müthiş bir tirad, edebiyatın görünür kıldığı bir büyük hikaye, insanlığın renk ve titreşimlerini sesle çepeçevre kuşatan bir mecra gelir. Böyledir bu. Açık Radyo dendiğinde akla milyonlarca insanın ta Londra'da başlatıp Ankara'ya kadar devam ettirdiği bir barış çığlığı gelir. Yırca'da, Cerattepe'de, Akbelen'de ağaçlarına var güçleriyle sarılarak sahip çıkan köylü kadınlar ya da lise önlerinden meydanlara taşarak fosil yakıt şirketlerinin boyunduruğunda canlılar alemini yok oluşa sürükleyen resmi iklim politikalarını protesto eden gençler gelir. Açık Radyo dendiğinde akla ekoloji mücadelesinin, sosyal dayanışmanın, hak mücadelesinin seslerine daima kürsü ve megafon olan sakin ama kararlı bir radyo istasyonu gelir. Yani Açık Radyo kamusal faydanın sesidir. Biz böyle görüyoruz. Açık Radyo'nun sesi kamusal faydanın sesidir. Kurulduğu günden bu yana herhangi bir kişi ya da grubun çıkarını gözetmeksizin kamu yararına yayın yapmıştır. Gücünü ve dirayetini buradan alır. Açık Radyo, Türkiye <clears throat> affedersiniz, Türkiye ve dünya kamuoyunda gerek siyasette, gerek kültür, sanat ve edebiyat alanlarında ne tartışılıyorsa bunu itidal ve sağduyuyla ve fakat eksiksiz konuşmayı kendine görev bilir. Radyo Televizyon Üst Kurulu kararıyla Açık Radyo'nun karasal yayın lisansının iptal edilmesi hangi teknik ya da bürokratik gerekçeye dayandırılıyor olursa olsun kesinlikle kamunun sesini kısma girişimidir. Tarihe öyle geçecektir ve daima öyle hatırlanacaktır. Peki şimdi ne olacak sorusunu da azıcık özetleyelim. Açık Radyo'nun karasal yayın lisansının iptaliyle birlikte FM yayınına bağlı sürdürülen eş zamanlı internet yayını da sona erdi. Ancak karasal yayın lisansının iptali radyonun kapanması anlamına gelmiyor.
Radyonun yayıncı olarak başvurma hakkı olan farklı lisans biçimleri mevcut ve bunlardan biriyle yayının sürdürülmesi planlanıyor. Bu planlama aşamasındayız. Ayrıca karara karşı yürütmenin durdurulması istemli davayı da açtık tabii ve hukuki süreçler halen devam etmektedir. Bu basın toplantısının en önemli mesajlarından biri de olarak da şöyle söyleyelim. Açık Radyo için ses çıkar diyoruz. Toplumumuz giderek sayıları artan şiddet sarmallarıyla dört bir yandan kuşatılmışken birbirimizi dinlemek, ortak bir gelecek hayal edip onu hep birlikte kurmaktan başka çaremiz yok. Dinleyicilerimizi, destekçilerimizi ve kamuoyunu Açık Radyo için, özgür yayıncılık ve özgür habercilik için bir kez daha ama bu sefer çok daha net ve gür bir biçimde ses çıkarmaya davet ediyoruz. Bulunduğunuz her yerde radyonuzun sesi olun ve her yerde yüksek sesle söyleyin lütfen. Açık Radyo açık kalmalı.
Radyo kapatılamaz. Açık Radyo açık kalacak. Radyo açık kalacak. Açık Radyo açık kalacak. Açık Radyo açık kalacak. Açık Radyo açık kalacak. Açık Radyo açık kalacak.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi de yabancı basın, uluslararası basın arkadaşlarımız için küçük bir mesajımız var. Onu okuyacağım izninizle. This is a short message for our foreign correspondent friends who are here. Açık Radyo's terrestrial FM broadcast shut down by the Turkish Radio and Television Supreme Council. Açık Radyo's terrestrial broadcast FM license has been officially cancelled by the Turkish Radio and Television Supreme Council. In short, RTÜK. The radio went off air officially on October 16th, 2024 at 1 p.m. Açık Radyo, the longest running community radio in Turkey, has broadcast on the FM frequency for 29 years and 11 months, and on the internet for 22 years and 11 months. This is to both Turkey and the world. With its 30th broadcasting anniversary only a month away or so, this news has been the latest blow to the freedom of speech and media in Turkey. Known for its motto, a radio open to all the sounds, colors, and vibrations of the universe, Açık Radyo, Open Radio, has been a pillar of freedom of thought and speech in Turkey, prioritizing the principles of universal journalism in its thousands of programs, both in the field of news reporting and in many other fields as law, philosophy, history, anthropology, science, culture, literature, and art, and poetry. Açık Radyo received its 69th award in total a day after the license cancellation decision of the Turkish Radio and Television Supreme Council was served, and to date has produced 1,219 different programs with 1,416 hosts, all of whom were volunteers, and 29 books inspired by these programs have been published. So we say it is a clear attack on freedom of thought and speech in Turkey, and it's a concern to all the world. So I salute you. Thank you very much for coming.
Sevgili dostlar, sorularınız varsa alabiliriz. Cevap vermek üzere buradayız. Orada bir el görüyorum ama mikrofonu arkadaşım uzatıyor.
Şöyle mikrofonu alabilirsiniz.
Kendinizi öncesinde tanıtırsanız.
Şöyle gelin isterseniz.
Mikrofonu açık mı mikrofon?
Belki sinyal görmüyor olabilir.
Açık mı mikrofon?
Yukarı.
Açık. Tamam açık. Abi bunun temassızlık var ha.
Evet.
Bunda temassızlık var. Açınca şey yapıyor, ışığı gidiyor gidiyor.
Belki
Ha.
Yani sinyal almıyor olabilir ya.
Olabilir. Aynen biz sinyal almıyor olabilir. Abi gel şöyle.
Ses.
Ses.
Ha, tamam okey abi.
Açık Radyo programcılarından ismim Evrim, Evrim Altuğ, gazeteciyim, sanat yazarlığı yapıyorum. 20 yaşında başladığım bu yolculukta 30. yılda bu sahneyi görmeyi hem büyük bir mutlulukla izliyorum hem de büyük bir kederle. Bütün dinleyiciler adına ve sizler adına sormak istiyorum, uluslararası basın da buradayken, ne yapmalı? Yani bu bütün dinleyicilere de bir sorudur, sizlere de bir sorudur. Acilen ne yapmalı? Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Bu soruyu cevaplamak üzere sevgili Ömer Madra'ya veriyorum mikrofonu.
Vallahi çok
Ayağa kalkabilir misiniz?
var. Şunu alır mısınız?
Ömer Bey olursa eğer. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Yani ne yapmalı sorusunu buna mı? Buna mı? Buna konuşalım. Evet, ne yapmalı sorusunu bundan çok uzun zamanlar önce Vladimir Vladimirovich Lenin sormuştu. <laughs> Yanıt da belliydi. Valla bizim şeyde, ofisin duvarında, bizim ofisin duvarında, benim ofisim yukarıda bir Occupation hareketinin zamanında Amerika'dan kalma bir tablo var. Bir fotoğraf var yani. Bir şeyler gibi çeşitli bayraklara bürünmüş olan aktivist bir genç kadının fotoğrafı. Altında Çok bir büyük cümle var. Bir de onun altında da küçük bir cümle var. Yapılacak şeyin aslında sizlerle de paylaşılacak olduğunu düşünüyorum. We the people diyor, biz halklar are greater than fear. Korkudan daha büyüğüz diyor. Onun için bu sloganla devam edeceğimizi söylüyorum. Daha fazla ayrıntıya da girmenin gerekli olduğunu düşünmüyorum. Çok teşekkür ederim.
Başka soru varsa alabiliriz. Nereden? Buyurun.
Merhabalar. Adım Hasan Ali Sarıkaya. Tele1'in kuruluşunda bulunan biriyim. Bir 7 yıl kadar da işletme müdürlüğünü yaptım. Ne yapabiliriz ile ilgili Merdan Yanardağ'dan bağımsız olarak buradan eğer bir görüşme yapıldığında benim önerim haftada bir gün Açık Radyo programcıları bir saat aralığı konuşup orada Açık Radyo'nun konukları sesini oradan duyurabilir diye düşünüyorum. Böyle bir öneride bulunmak istiyorum. Ne yapılabilir ile ilgili.
Çok teşekkür ederiz bu dayanışma için. Soru var mı peki? Burada var. Hemen Candan Yıldız'ı görüyorum orada. Uzatabilir misiniz?
Burada yan yanayız, omuz omuzayız. Bütün o fikir özgürlüğü ve basın özgürlüğü için herhalde mücadeleden başka şansımız yok. Çünkü vurulan kapılar, atılan kilitler her birimizin gazetecilik faaliyetine, coşkusuna vurulan şeyler. O yüzden mücadeleden başka şansımız yan yana olmaktan başka. Sorum şu olacaktı. Lisans iptali olduğu için tabii yürütmeyi durdurma süreci devam edecek. Ama bu arada paralel olarak yeni bir lisans başvurusuna başlayacaksınız. İsim belli mi? Bunun üzerine düşündünüz mü? Açık Radyo artı, yeni Açık Radyo, Öz Açık Radyo gibi isimler mi olacak?
Çok teşekkür ederiz. Sık gelen bir soru bu. Bununla ilgili sevgili Erdem Türkakul'a, avukatımıza veriyorum mikrofonu.
Abi verelim mi?
Radyo açık olsun. Radyo açık.
Olacak.
Buna benzer soruların cevabını maalesef şu an veremiyor olacağım. Çünkü bir iki gün içinde mutlaka bunlar belli olacak. Bunun çok ciddi bir lisansla ilgili prosedürü var. Mevcut devam eden de bir yargısal süreç var. Birbirine zarar vermeyecek şekilde, yani şu anki haklarımıza da zarar vermeyecek şekilde, çünkü yürütmenin durdurulması kararı bekliyoruz. Bununla ilgili yapılacak işlemler var. Dolayısıyla herhalde bir hafta 10 gün içinde bu netleşmiş olur. Öyle bir şeyi açıklayabiliriz ama şu an için net bir cevap veremeyiz yani. Teşekkürler.
Sevgili basın mensubu arkadaşlardan başka soru var mı? Bir de diğer mikrofonu <laughs> alabilir miyim? Burada var. Özür dilerim size atladım. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın.
Aslında birbiriyle ilgili bir soru, belki de siz yanıtlamak istersiniz. Tekrar aynı frekansın geri alınabilmesi söz konusu mu? O yol açık mı?
Şöyle, şu an yürütmenin durdurulması talebimiz var. Eğer bu olursa zaten devam ediyor olacağız. Bu olmazsa eğer bu frekansın dava sürecinde ne olacağına dair hukuken bir şey diyemiyoruz. Tabii ki bizim talebimiz bu frekansın duruyor olması olacak. Ama bu bir hukuki süreç. Yani dolayısıyla iki tane yürütmenin durdurulması talebimiz var. Bir tanesi ceza kararı ile ilgili, bir tanesi de iptal kararı ile ilgili. Dolayısıyla çok uzamayacak bir süreç olacağını ve lehede sonuçlanacağını hukuken düşünüyoruz. Bu da gene 10-15 günlük muhtemelen bir süreç olacak. Teşekkür ederim.
Basın mensubu arkadaşlardan daha önce bir el görmüştüm ama şu an göremiyorum. Kusura bakmayın. Peki, çok teşekkür ederiz o zaman. Başka bir soru yoksa basın açıklamamızı burada bitirebiliriz gibi duruyor. Buraya gelen bütün dinleyicilerimize, destekçilerimize, basın mensubu arkadaşlarımıza ve programcı dostlarımıza çok çok teşekkür ederiz. Açık Radyo açık kalmalı demeye devam edeceğiz. Ömer Bey son olarak bir söz istiyor. Ona veriyorum mikrofonu.
Evet, çok çok teşekkürler. Gerçekten bu gerek nitelik gerekse nicelik olarak olağanüstü insana yüreklendiren, olağanüstü güç ve cesaret veren bir toplantı oldu bu. Sıradan bir basın toplantısı değildi. Gerçekten gitmekte olduğumuz yolu gösteren çok kuvvetli bir destek geldi. Çok mutluyuz. Hepinize çok çok teşekkür ederiz.
Kameralar kalkalım mı? Kalkacağız. Tabii ki. Onu tahmin.